Ben şimdi komutan mıyım beyler?
Ben Evet.
Ben bilmiyorum hiçbir şey bu arada. Daha oyuna <laughs> on dakika önce başladım.
Ya Bir şey olmaz
Gerek yok.
Tamam.
Yarran sağ olsun.
Herkes saldırıya geçsin. Savunmuyoruz, saldırıyoruz.
Araba alak bir tane gazla.
Binin abi arabaya. Açın label G beş. Aç bin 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 bu arabayı.
C beş değil de. Sigma boy vereyim abi.
Sigma Sigma boy bin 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 bin. Arabayı niye çalıştıramıyorum beyler? Safhası başlama safhası bitmesi lazım.
Benzini yok.
Be, hayır abi, oyun başlaması lazım.
benzin doldu. Sana
Oğlum adam robot gibi konuşuyor lan. İn arabadan in. İn abi, engelliler binemiyor. İn. Benim mangı mangama engelliler giremez. İn araçtan.
Bey arkadaş gelecek, biriniz çıksın squad'dan çabuk.
<laughs> Çıkın beyler. Lan niye bu kadar doldu bu squad? Çıkın.
Biriniz çıksın, biriniz çıksın.
Sen çık kardeşim. Ben atabiliyor muyum buradan birini? Birini atabiliyor muyum beyler?
Kardeş.
Kardeş atabiliyorsun.
Tamam ben atıyorum aranızdan. O P K K anasını siken nerede? Onu atacağım.
Hemen. Ben geldim.
Hanginiz? Ben, ben benim basmış olabilirim.
Bin bin. Herkes araçta mı bizim manga araçta mı?
Hayır.
Bütün manga araçta mı beyler? İsmail manga araca bin yoksa atacağım mangadan seni, arkadaş gelecek.
Geliyor geliyor.
Bin araca çabuk bin. Tamam herkes araçta mı beyler? Bak Arslan araca bin, atacağım yoksa squad'tan.
Arslan yeni geldi. Arslan yeni geldi.
Ta hemen biniyorsun araca.
O, o gerçek. Sıkıntı yok. Evet. evet, Adam geldi.
Tamam geldi mi arkadaş? Tamam hadi.
<laughs> Geldi, geldi.
Beyler herkes ses bassın. Teyit etmemiz lazım.
Torpille squad'ı alırız.
Dur bir dur. Herkes ses bassın.
İlk hep biz çekiyoruz yedi olarak.
Ses basın. Tamam. Samet ses bas Samet. Samet ses bas. Tamam. Bravo. Bravo. Çok güzel. Başlayacağız şimdi. Haydi kırk saniye kaldı. Kapatmıyoruz kardeşim. Ötede git o zaman. Biz böyle bir mangayız. Ha ben mangaya konuşmuyorum. Kapatmıyoruz kanki. Devam beyler. Devam, kafanızı dağıtın.
Komutanım.
Kafanızı dağıtın.
Söyle abi.
Oğlum oyun başlasın öyle açın. Dükkan falan yapıyorsun.
Daha güzel bir şey açın beyler.
Komutanım.
Buyur. Annem banyo mu yaptıracak?
Bizim stratejimiz, hedefimiz ne olacak?
Strateji strateji yok kardeşim. Bam güm bam güm saldırıyoruz.
Ne olacak?
Düşmanı vuracağız. Gördüğümüz yerde vurmak.
Düşmanın anasını sikeceğiz hadi. Başlıyoruz.
Abi
Susun lan amına koyayım.
Can alıp can vermeye geliyoruz haydi. Allahu Ekber. Hadi beyler.
Beyler yolu bilmiyorum bu arada. Rastgele gideceğim. Takip ediyorum.
Lan oğlum şu müziği kapat ya.
Müziği kapat harbi kanki, yanımdaki. Bak kapat. Squad kapat, atacağım bak. Kapat. Kap şarkıyı kapat kanki. Aynen aynen, kapat reis. Kapat reis.
Evet kapat ama.
Sen sus lan.
Sen sus lan. Kapat lan onu.
Kapat amına ke.
Takla attı lan.
Beyler araç devrildi. Yürüyerek devam edeceğiz. İnin, yürüyerek devam edeceğiz. Askerler yürüyerek devam ediyoruz. Çabuk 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 yürüyün. Devam devam devam. Teşekkür ederim. Bas bas bas. Aracı bırakın beyler. Çabuk beni takip edin.
Karşıtekleyin şu kamyonu. Karşıtekleyin.
Ha iteklemeyin beyler. Aracı bırakıyoruz. Araç orada kalacak heykel olarak.
Bölgenin içini boşaltalım bari.
Beyler aracı bırakın, çabuk buraya gelin. Aracı bırakın. Kardeşim aracı bırakın. Bak isyan ediyorlar. Aracı bırakın. Aracı bırakın.
Geçin geçin.
Ulan aracı nasıl kaldırdınız oğlum? Bu nasıl gerçekçilik lan? Binin araca beyler. Binin aracı düzelttik, binin. Ben nasıl komutan olarak aracın arkasına binerim oğlum? Devam et ya.
Ben kafama göre süreceğim.
Şey al, ribaz, ribazını al. Rib adama bak, bıraktık, bir kişi bizden dışarıda kaldı. Onu almaya git.
Ya kalırsa kalsın.
Öyle bir şey yok. Adamı al, bizim adamı al. Dur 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 dur. Burada dur, burada dur, burada dur. Bizim adamı bırakma, dur burada. Arkada asker bırakamayız, dur. Çabuk buraya gel Ribaz.
Çabuk ol.
Arabayı bağırtma, arabayı bağırtma. Arabayı bağırtma. Bin abi, bin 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 bin. Bizde kimse arkada kalmaz. Adamı al oğlum. Bravo. Tamam devam.
Go go go. İndi go go.
Çok iyi.
Güzeldir, ezdim mi?
Bu bölgeye bizimkiler duruyor bizim. Bu bölgeye girme ya. Başka bir yere geç. Bu bölgeyi almış bizimkiler. Bir yere pusalım mı? Niye
Enes Batur kazı.
Düz git, düz git. Burada da dur.
Kaza yaptım.
Sağda sıkıntılar oluyor.
Sağ iş bak.
Şu ileride kavşağı tutsak mı?
Buyur.
Kavşağı diyorum ilerideki.
Tamam, kavşağı tutuyoruz, evet. Çok güzel fikir asker. Kavşağa gir, kavşağı tut.
beş ön tarafta bir şey var mı?
Teşekkürler komutanım.
Tamam. Komutanın senin o tatlı ağzını yesin canım benim. Kavşağa git aslanım, kavşağa git. Kavşakta dur aslan parçası. Hareket etme diyoruz sana. Kavşakta dur. <laughs> Oğlum kavşak neresi kavşak? Mark murk atamıyoruz.
Arka tarafına gelsene.
Düşman zırhlı var.
Şu hafif makineli arkanda düşman hafif makinesi var. Arabası.
Tamam beyler, burada.
Gönderebilecek misin?
Burada iniyoruz.
Atabiliriz buraya bir
Aracı burada bırak, iniyoruz beyler yürüyerek. Etrafı görmem gerekiyor. Tamam.
Bu bina birine radyo at.
Lan niye dağılıyorsunuz hemen? Dağılmayın. Dağılmayın. Bir, bir arada kal. Ribaz mı? Dağılma bak.
Kalkam geldi.
Tamam <laughs> sen bir kakanı yap. Bir kakanı yap gel.
Düşman kamyonu var, buraya gelmişler.
Tamam. Önünde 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 önünde. Adamlar burada, adamlar burada. Metanetli kalın, adamlar burada. Sakin olun, sakin olun.
Daha çok var.
Beyler dağılmayın, dağılmayın, sakin kalın, dağılmayın. Üst katta, üst katta, üst katta, üst katta, üst katta, üst katta, gelin buraya, üst katta. Ay, hop. Vuruluyorum, vuruluyorum. Üst katta, üst katta. Herkes girmesin. Beyler dikkat edin.
Ribaz geri gel, Ribaz geri gel.
Ben kendim, ben kendimi alırım Samet. Sağ ol aslanım. Sağ olun, sağ olun askerler. Sağ olun. Ben... Bana, bana kullanmayın, bana kullanmayın. Daha kötü durumda olanlar var, onlara kullanın.
Blue'ya oynayayım, askerinin etrafını mı sarayım, ne yapayım?
Düşman zırhlısı geliyor, düşman zırhlısı geldi, düşman zırhlısı geldi.
Beyler.
Zırhlı geldi.
Şeyi oynasın ya.
Beyler. <laughs> Neredesiniz oğlum? Nereye dağıldınız iki dakikada?
Tamamdır.
Bölgede kalın.
Mermi çantası olan var mı?
Mermi çantası olan var mı?
Düşman zırhlı nerede? Düşman zırhlı nerede?
Bana el bombası işliyor değil mi?
Düşman zırhlısı nerede diyor soruyor. Cevap verseniz oğlum adama.
Görünürde bir şey yok.
Araç sesi var. Araç sesi.
Bizim manga nerede anasını satayım ya?
Vuruldum vuruldum.
Biri öldü. Biri şey.
dokuz hocam siz commercial'a girin, biz de size desteğe geleceğiz buraya kesin. Tamamdır, giriyoruz birazdan.
Beyler bizim araç aracın durumu nasıl?
Dur cam, dur cam basıyorum dur.
Aracın durumu nasıl beyler? Aracı alalım, ilerleyelim buradan. Zaman kaybediyoruz. Aranızdan birisi aracı alsın. Bizim araç niye?
Oo beyler, oo vuruldum, yardım edin. Yardım edin. Aa, yardım edin. Aa, bacağımdan vuruldum, bacağımdan vuruldum.
Hocam size
Aa.
Lan çık çık öleceksiniz.
Geliyor, geliyor. Zırhlı, zırhlı. Yardım edin.
Antikat nerede? Antikat nerede?
Arslan. Benden önce Arslan'a yardım edin. Benden önce Arslan'a yardım edin.
Geliyorum.
Arslan'a yardım edin. Arslan'a da gidin yardım edin. Çekil amına koyayım, öleceğim.
A Aslan ben.
Oo. Asker vuruldu, asker vuruldu. Buraya çabuk yardım edin lan, neredesiniz? Alacağım seni as aslanım, dayan. Aslanım dayan, alacağım seni. Niye pes ediyorsun aslanım? Niye pes ediyorsun?
Çepi çekiyoruz biz.
Medik nerede? Medik nerede? Medik. Medik düştü mü?
Dur dur.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Geleceğim yanına, sakin ol. Geliyorum üst kata. Oo indim ben de ya. Şurada eğleneceğiz anasını satayım. Beyler pes edin ölenler. Ya kurtulamayacaksınız, pes edin. Ana üste doğun. Araç var mı burada? Araç yok anasını satayım. Niye ana üste doğduk biz?
Ben kanamadan.
Ney?
Kanamadan.
Acı an sen kanamadan mı öldün? He tamam. Ben sana niye pes ettim? Beyler ana üste doğduk ama araç yok burada ya. Ne yapacağız?
Gelir biraz.
Bir, ha tamam, birazdan geliyor mu? Tamam.
Savaşmak
Oraya doğru dönüyoruz, oraya doğru. Biz şimdi toparlanıyoruz.
Crossroads Center'ında bekliyoruz sizi arkadaşlar.
Herkes bindi mi?
Hepiniz bindiniz mi? Manga.
Herkes bindi mi?
İzmir'in dağları bindiniz mi? Cevap versenize bindim diye.
Hocam bir
Sametlerin oraya, Berk, Berkeylerin, Berkey mi, İsmail mi? Hangi? Onların yanına gidin beyler.
Berkay, Berkay.
Berkayların yanına.
Düz düz devam edeceksin ya. Düz devam edeceksin.
Köprüden dümdüz devam et.
Abi niye ben sadece arkadayım ya? Ben komutan değil miyim?
Arkadaşlar şu ev ya. Ben de gönderiyorum şimdi. Bütün piyadeler ona gitsin. Ee, şu an bir hap var.
Ne oluyor?
Hocam ee, işte zırhlı var, bilginiz olsun. dokuz. Girerken dikkat edin.
Yavaşla yavaşla, fazla hızlı gitme.
Geliyoruz geliyoruz lan, sen araçta değil misin? Ne? Naçe. Geldik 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 geldik. İnin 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 inin.
Bir şey rica edeceğim.
La binmeyin, inin.
Peşkefe çeker.
Bura bitti mi? Tamam binin binin binin.
Dur size de söyleyeceğim. Diğer
Heh tamam, aracın. Aracı hangini sürüyor? Aracı hangini sürüyor?
Arkadaşlar burası
Beyler müziği kapatın bak, duyamıyorum adamları, duyamıyorum. Önümüze önümüze ez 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 ez. Aslanım benim be, aslanım benim be. Aracın amına koydun aslanım benim. Aracın amına koydun aslanım. Aracın amına koydun aslanım benim senin. Abi bir kişi yarışıyor bizden. Anka Burak. <laughs> Anka Burak.
O da nerede bilmiyoruz ki, o nerede? Yakında
Anka Burak ses ver ses.
Tek
Kim E dörtten doğalım diyor beyler? Hanginiz E dörtten doğalım diyor?
Alan yok. Daha yeni
En mantıklısı E dört mü doğmak diyorsunuz?
Bak işaretledim. Evet evet.
Tamam o zaman el birliğiyle E dörtte doğuyoruz.
Camiye değil.
Bu Anka'yı ben atıyorum mangadan. Konuşmuyor. Attım tamam. Konuşmayan herkes atılacak bu mangadan. Açıl oyun, ne oluyor anasını? Beyler.
En iyisi siz bilirsiniz komutanım. Abi helal olsun komutanım. Konuşmayana yer yok.
Yer yok burada. Bak şarkı açıp durma, seni de atacağım.
Komutanım benim oyun.
Saygıda dur.
Düşman kepini bas.
Eyvallah.
Arkadaşlar binaların arasından C Q B yaparak gidiyoruz hadi.
C Q B nedir?
C Q B.
Komutanın C Q B'yi bilmiyorum.
Biliyorum beni.
Seks, seks.
Yani
Aslanlar hadi.
Bakın bizim kepi çekiyorlar, oraya bas. Hadi herkes oraya bas.
Abi herkes oraya basıyor da tuzak olabilir. <laughs> Tuzak. Bak açma, atacağım seni bak. Hacı müzik açma. Müzik açacaksan kısık aç.
Kıs çok mu geliyor?
Kısık aç abi, duyalım adamları ya.
Çok geliyor.
Uyarı atışı mı yaptın az önce?
Bravo aslanım. Koruma ateşi, koruma ateşi. Üç kişi koruma ateşi açsın. Üç kişi koruma ateşi açsın. Vuruldum, vuruldum, vuruldum. Diyorum size koruma ateşi açın diyorum size. Niye açmıyorsunuz?
Durumu ne kanka? Medek kaldırma.
Alabiliyor musunuz?
Diyorum ki üç kişi koruma ateşi açsın diyorum. Niye kimse komut almıyor? Niye dinlemiyor kimse? Lan bana etmeyeceksin. Koruma ateşi açacaksın. Bana ateş etmeyeceksin.
Mark atacağım, çatı adam ona göre oynayın.
Ya bu şeyleri nasıl sustur susturacağım ben ya? Takım liderlerini. Boş boş komut veriyorlar.
Susturamayacağım.
Duy Ya ne dinleyeceğim <laughs> amına koyayım ya.
Onları dinlemen lazım.
dokuz kişi savaş mı
Roketim hazır bu arada.
Commercial'a mı gideceğiz, buraya mı gideceğiz?
Beyler, beyler sıralanın bak, sıralanın, ayrı ayrı gezinmeyin, vurulacağız hepimiz, sıralanın.
Sağ mı sola mı? Neden?
Öyle istiyorum çünkü ben. İstemiyorsan çık squad'dan.
Şeyden commercial'a gidelim. Ara sokaklardan commercial'a.
Tamam geliyoruz.
Ee, soldan doğru alalım. Adamlar commercial'ın tam karşısında çünkü karşı
Reis commercial ne demek onu anlatman gerekiyor önce.
Site'ın şey bölgenin adı ya.
Bölgenin adı.
Evet tamam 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 aslanım tamam. Beyler bura çıkmaz squad.
Ele geçirilen bölgenin adı.
Tamam geliyoruz. Heh şöyle arkadan gelsin şarkı. Bu bizim ekip mi full?
Ben açıyorum şimdi, çok mu onu söylesene mi?
Bak götümün dibine girme. Çok çok. Çok fazla.
Yo değil.
Bana çok geliyor. Bak beni yo you diyene atacağım bak.
Size nasıl geliyor
Ben ne diyorsam o ya. İstemiyorsan çık mangadan kardeşim.
Yo.
Bunu atın beyler. Bu kim? Sese doğru beyler, sese doğru ilerleyin. Sese doğru ilerleyin. Bir hayır var o seste. Burada burada burada. Aa, bizim adammış, bizim adammış, tamam.
Koruma ateşi.
Beyler açığa çıktığımızda koruma ateşi istiyorum, tamam mı?
Tamamdır.
Araç tamam patladı.
Bir yerden gidiyoruz sanki komutanım, ana yola çıkmasak mı?
Çıkıyoruz. Sen de koruma ateşi açıyorsun.
Komutanım, komutanım.
Buyur, dinliyorum. Dinliyorum.
Ee, South West tarafındaki binalarda var büyük ihtimal düşmanlar.
Dinliyorum.
Biz şu sokaktan doğru binaları arkalasak daha iyi olur.
Bak soldan taraftan diyorsun değil mi? Soldan gidelim diyorsun.
Bu karşımızdaki caddeden doğru e, sokaktaki binaları arkalamaya gidelim.
Hacı West'te diyorsun sen. South West demiyor musun ya?
Bak South West'te binalar var ya.
Tamam sağ tarafta mı?
South West'te binalar var ya.
Tamam tamam görüyorum.
Evet, South West'teki binalar.
Tamam.
O binaları karşımızdaki caddeden
Hocam
Tamam.
doğru arkalayalım diyorum.
Piyadeleri
Tamam arkalayacağız. Soldan sol taraftan doğru gideceğiz. Açılmayın beyler. Uçmayın hemen. Nereye gidiyorsunuz? Berkeley. Biz hepimiz burada geri zekalı mıyız da bekliyoruz. Geri gelin ya. Bak şimdi. Şu dürbünle bakan arkadaş. Dürbünle bakan arkadaş şu en arkadaki arkadaş. Siz koruma ateşi açıyorsunuz buradan. Diğerleri beni takip etsin. Diğerleri beni takip etsin.
Tamam komutanım.
Tamam takip edin. Bas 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 bas. Yallah yallah yallah. Takip et takip et takip et. Takip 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 takip. Olsun, devam edin devam edin devam edin devam. Samet Samet geride kaldı. Samet geride kal, adamı kaldır. Geride kal, adamı kaldır. Diğerleri takip etsin. Tamam, diğerleri takip etsin. Lan abi.
Oğlum kimse gelmemiş lan, bu nasıl iş ya?
Commercial'ı çekiyoruz biz bu arada, az kaldı.
Beyler niye gelmediniz?
Komutanım oyun
Aşağıdaki cap çektikten sonra
Bravo, senin adın ne aslanım?
Commercial'ı çektik.
Tamam Berkay, bravo.
Çekin camiyi baba.
Ya buraya gel, açıkta durma.
İki gelmeyin, iki. Gelmeyin abi.
Ya Stratejik olarak.
Kalın orada.
Ben size gelin dedim de niye gelmiyorsunuz beyler? Ölmek var, durmak yok ya, devam.
Geliyorum.
Diğerleri, diğerleri. Şimdi biz sizin için koruma ateş edeceğiz. Ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz? Herkes geçti mi bu tarafa? Herkes bu tarafta mı?
Evet.
Kalın dediğim iki kişi de mi burada?
Evet.
Lan ben gelin demeden niye geliyorsunuz?
Evet. Şu düşman mı lan?
Tamam devam aslanlarım, önemli değil.
Beyler ikinci kepe bizim Moska ilerleyin.
Devam edelim.
Devam devam. Ee, Berk, Berkay'ın dediği taktiği uyguluyoruz beyler.
Oyun kasıyor amına koyayım ya.
Southwest'teki binadaki adamları indireceğiz. Eğer orada varsa.
Tamam.
Savunmada
Squad iki geldi. Muhammed savunma. Arkadaşlar yakın mesafedeyiz.
Evet evet. İç içe durmayın. Alana alana yayılın, alana yayılın, alana yayılın.
Sağdaki binalara giriyorum.
Komutanım ben
Ya bu sağ, şu içeriden bir iki kişi girdi, onlar girenler oradan ilerlesin. İki kişi soldan soldan. Lan amına koy, üç kişiyiz zaten. İki kişi soldan gitse ben tek başıma kalıyorum. Sen benim yanıma gel, sen benim yanıma gel. Sen dur benimle. Biz ortadan ilerleyeceğiz.
Şu adam var.
İsmail, İsmail'i takip et sen. Bak sen İsmail'i takip et. Sen İsmail'i takip et.
Şuraya kutu ne?
Sen benimle gel. Lan sen benimle gel. Arkanı dön. Sen benimle gel. Abi.
Ha bavul bavul.
Ben komutanımla gidiyorum.
Sen benimle gel. Bak. Lan niye hepiniz birden geldiniz?
Ben de.
Biriniz İsmail'le gidin ya.
İsmail, İsmail şey rolü.
Ha Berkay. Çok iyi ilerliyoruz şu an. Niye benimle dört kişi geliyor? İki kişi iki kişi daha alacaktık ya.
Beşinci squad ileri. Mortarlı. Beşinci squad
Bravo bravo beyler, bravo. Sol taraftan niye kimse ilerlemiyor? Soldan da iki kişi ilerlesin. Sol tarafa geçsin iki kişi. Bravo aslanlarım.
İleride düşman şart.
Beyler
Solda komutanım.
Geri çekil.
Ananı ah.
Geri kal, geri kal. Kaçmayın.
Komutanın üstüne kalın çabuk.
Kaçma kaçma.
Binaya mı girsek ya böyle?
Komutanım sana
Lan çekilsene önümden çekil. Sikeceğim senin komutanını ya. Tamam çek, geri çekiliyoruz. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. İsmail'lerin tarafına doğru çekil. Geri çekil. İsmail'lere doğru.
Buradayız.
Geldik geldik.
Buradayız.
Arkadaşlar buradan üst kata çıkılıyor mu? Yok tamam, üst kata çıkılmıyor. Geri kal. Beni bak, beni açıkta bırak. Ne ki?
Bravo Hasan. Eğer hava saldırısı bitene kadar burada saklanacağız.
Emredersiniz.
iki yüz doksan dört tarafında West ve North, Northwest arasından Commercial District'e gelmeye çalışıyorlar.
Tamam, üst kata çıkabilecek bir yer varsa üst kattan onları bir gözleyelim. Sen üst katta mısın?
Var komutanım, gelin benimle.
Sen neredesin? Bu musun? Arslan sen misin? Tamam, geliyorum.
Evet komutanım.
Siz orada kalın askerler, orada kalın. Bir kişi daha gelsin buraya, bir kişi daha gelsin. Kendine güvenen gelsin, Uzun menzilli alabilecek.
Geliyorum. Kendime güveniyorum.
Çok <laughs> aşırı güvenen biri gelsin.
Aşırı güveniyorum.
Gel gel gel, üst kata gel. Geliyor musun?
Tamam. Geliyorum.
Tamam.
Geldim.
Aslanlarım bak. La oğlum bir kişi gelsin dedim.
Ne yapacağız?
Niye iki kişi geliyorsunuz?
Bir lan
Gökmen, Gökmen geri çekil. Gökmen sen benimle kalacaksın, tamam mı? Sıhhiyeymişsin sen. Siz ikiniz burada kalın.
Bizim patladı.
Etrafta Etraf pardon, yerel konuşayım bari de millet rahatsız. Siz ikiniz bu tepede kalın. Adamların nerede olduğunu bize söyleyeceksiniz, tamam mı?
Tamam komutanım.
Tamam bak, ileride adam olabilir. Karşıda adam olabilir bak. Tam karşıda. üç yüz elli. Aa vuruldum. Anasını satayım ya.
Komutanım. Tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum komutanım.
Komutan indi. <laughs> Komutan düştü.
Siktir, acil gelin.
Abi niye hep ben vuruluyorum ya? Niye hep ben vuruluyorum ya?
Acil gelin komutanı siktiler. Medikler acil gelin.
Hayır, Medik gelsin. Bir medik gelsin. Diğerlerinde kalsın bir kişi.
Koşun, acil, Acil, Çok kötü.
Samet sen gelme. Samet sen gelme.
Tamam gelmiyorum.
Sen diğerleriyle kalman gerekiyor.
Gelsin ben.
Tank var, tank var. Nokta tank var.
Beyler North'ta pen var falan diyorsanız yerelden konuşun bak.
Adam var, adam var, adam var.
Ben iniyorum aşağı doğru.
Street'te, street'te. Caddede adam var.
Benimle gel. Görkem benimle gel. Gökmen. Diğer iki kişi yukarıda kalsın. Etrafı birazcık daha gözleyin. Üst kattakiler. Üst kattakiler. Etrafı biraz gözleyin, sonradan aşağı gelin, tamam mı? Yavaş yavaş dağılıyoruz ya. Yavaş yavaş dağılıyoruz ya. Samet'i alman gerekiyor Gökmen senin. Diğer seviyeyi alman gerekiyor.
İlerideki kepedeyim.
Niye alamıyorsun?
Askara ileride. Çok ileride tutamıyorum orada. Nasıl düşüyor baksana.
Üst katta mısınız siz beyler?
Şey.
Bravo. Bravo. Geri kal, geri kal, geri kal. Aa vuruldum.
Siktir gene galiba.
Önemli. Beni kaldırmayın önce. Beni kaldırmayın. Önce erlerimi kaldırın. Hayır, hayır.
Hocam biz Blue Mosque'u savunuyoruz, bilginiz olsun.
Adam var oğlum.
Sakin olun.
Oğlum adam var.
Sakin olun, sakin olun. Metanetli olun. Metanetli olun. Önemli değil. Beni alma, beni alma, beni alma. Bak benden önce diğerlerini al. Ben yaşarım ama diğerleri olmadan asla yaşayamam.
Ya böyle şey mi var, adamlar dışarıda, ben nasıl kaldırayım onu?
La, ya içeride biri yok mu? Tamam, pardon Gökmen. Pardon Gökmen.
Manga sekiz.
Etrafımı göremiyorum ki kardeşim ben. Ne yapayım?
Manga sekiz duyuyor musun beni?
Yo hocam verince görüyor.
Bak, Bak. Adolf, Adolf.
Eyvallah. Buyur.
Ee,
Hocam Manga sekiz niye böyle gereksiz
Hocam geri geri geri.
Yakında düşman var diyor.
Ee, squad
Yakında, yakında düşman var diyor beyler.
Ralli
yüz on bir saniye içinde hazır olacak diyor. yüz saniye var beyler. Biraz bekleyin. İsmail nerede düştü beyler? Onu alalım bak.
Ben seri.
Siktir, has siktir, has siktir.
Yönetime bir talep desenize kanka. bir sekiz Şubat.
Bir de uçuyor.
Kalabalık.
İsmail üst katta mısın sen?
Aşağıdayım aşağıda.
Yedi, yediye Adam al.
Beni kaldırıyor şu an, bir içeri çekti.
Tamam, Tamam. Diğerleri nerede?
Diğerleri öldü komutanım.
Tamam komutanın yesin senin o bal dudakların.
Teşekkür ederim komutanım.
Talep istiyor arkadaşlar.
Bravo aslanım. Beyler bu bunlar şimdi Samet falan öldü olarak mı yani? Nerede doğuyorlar?
Bunlar doğacakları hep çektiler de.
Doğduğumuz fopta doğduk, aynı fopta doğduk.
Ben duyuyor musun şu an?
Duyuyor. Nerede adam?
Ha.
He.
İçeride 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 adamı gördüm. Ananı
Ne kanka?
Anlaşılmadı.
Öldürdüm pezevengi. İlerleyin ilerleyin.
Komutanım bizim meme uçlarımızla oynuyorlar.
Anlaşıldı.
Oho hepiniz düştünüz mü amına koyayım ya?
Adolf diyen Adolf diyen kim beyler?
Ben yaşıyorum, ben yaşıyorum.
Adolf bak içeride bak.
Adolf kim?
Kaldırıyorum. Sakin, öldürdüm adamı.
Komutanım diyeceksin, Adolf demeyeceksin.
Rütben ne senin?
Komutanım ben.
Yavrum ben.
Ananı sikeyim ya, yine ya. Ama Pacific Provide Ground, onu alın, onu açın.
Ya bence orta üstü ya.
Tankı var komutan Logar.
Aşağı kastırıyor.